Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şu an eve yakın olan bir A V M'ye gidiyoruz sizinle beraber. Çünkü Koton'da seçili ürünlerde yüzde yetmiş indirim varmış. Benim de zaten niyetim alışveriş yapmaktı. Malum iki hafta sonra okulum açılıyor. Böyle sonbahar kış alışverişi aradan çıksın dedim. Hangi dolaplarda da çok yer var da işte. Alalım bakalım, görelim. Umarım da e, bu sezonun, yeni sezonun ürünleri de gelmiştir. Ve onlarda da yüzde yetmiş indirim vardır. Büyük bir ihtimalle yoktur ama gidiyoruz işte. Koton'da görüşürüz. Evet, Koton'a geldik şu an. Böyle burada evime çok yakın bir Koton var. Böyle açık hava. Çok mağazası yok bu A V M'nin. Böyle Defacto'su falan var aşağıda. Aşağı kata iner miyim bilmiyorum. Bugün amacım Koton'u gezmekti. Yaz ürünlerinde yüzde elli indirim varmış. Ama ben sonbahar alışveriş yapmak istiyorum. Neyse durun. İçeriye bir girelim bakalım. İçeride ne, neler göreceğiz. Evet, tişörtler on yedi liraya düşmüş arkadaşlar şöyle. Yaz indirimleri. Ne kadar lira? Bakın seksen liradan kırk liraya düşmüş. Yarı fiyatına. Şaka gibi. Bakalım. Şöyle bir şey var. Da bedeni kalmadı. İki tane var. Bunlar da bana olmaz. Hmm. Bence buradan bir şeyler buluruz ya biz de. Mesela şu kısa kollu tişört ne kadarmış? yirmi beş lira. Ne kadardan düşmüş? Yo, zaten peşine yirmi liraymış. yirmi beş lira. Zam gelmiş buna. <laughs> Şöyle bakalım. Hmm. Evet, sweater ama pek beğenmedim. doksan liraymış. Çok beğenemedim. Bu otuz liraymış. Eteği de var galiba. Etek mi? Kapri mi? Şort. Bu ne kadar? Bu otuz lira mesela. Şortuna bakalım. Şortu da otuz beş lira. Bu mesela yazın bu fiyatta değildi arkadaşlar. <laughs> Üzücü ama gerçek. Hmm. on üç lira. Şöyle on üç liraya tişört. Vallahi pazar gezmeye gerek var mı artık bilmiyorum. Bu arada bence daha sonbahar sezonunu açmadılar ya. Şu an üzücü ama gerçek. Hı.
Ben de o sırada şu aşağıya kurcalayayım. yirmi beş liraymış. Bu beğenmedim ama fiyatına bakalım. altmış beş lira. Hı hı. Şu şorta bakalım. Bu kırk beş lira. Bunun malı biraz kalın ama arkadaşlar. <laughs> Bu güzelmiş. Burada yeni sezon eşofmanlar var. yüz yirmi T L üstü. Şunlarda indirim olsa ne güzel olur. Ama ben sizin için bir tane deneyeceğim. Şunun üstü yok galiba ya. Şunun üstünü bulursam bunu denerim. Mavi gibi. Hmm. Burada bir turuncu kazak gördüm. Turuncuyu çok severim. Bakalım fiyatı yetmiş T L'ymiş. Bakalım şu beyaz sivit ne kadar. Şöyle düz beyaz sivit arıyorum, şapkalı. Eğer bulursanız lütfen yorum kısmına yazın, direkt oraya gideyim. Çünkü artık böyle ceketlerin içine sadece düz beyaz kapşonlu sivitler giymeyi düşünüyorum. Yani bu yazın sürekli onu yapacağım. Şuna bakalım. Burada bir ufak bir koala var. Fiyatı doksan T L ama rengi güzel değil. Bakalım bakalım başka. Hmm, hmm, hmm. Çok çocuksu. yüz dokuz T L'ymiş. Bakalım. yüz seksen T L. Gömlekler de moda. Bu sene de bunların çok fotoğrafını gördüm artık. Kusacağım. Hmm, böyle takımlar arıyorum. Bu sene bunlardan çok giyeceğim gibi. Ne kadarmış? yüz on dokuz T L. Bunu alalım mesela, bir deneriz. Bedeni neymiş? Medium. Tamam, bu olur. Şu mor kazağa bakalım. Aa, yetmiş T L'ymiş. Bunu da bir deneyelim. Bunu da medium alalım. Mor mor takılırız. Hmm. Çok beğenemedim. Şunları şöyle bir okusak.
Şunu alalım bakalım bir. kırk T L'ymiş ama şöyle bir şey. Bakalım bedenini bulursam bunu da deneyelim. Ee, medium'u var. Tamam, bunu da bir bakalım. Kollarım yavaş yavaş dolmaya başladı arkadaşlar. Tamam. Bu gitti artık. Bu ne? Bu güzel bir şeye benziyor. Ama iki tane aldım elime galiba. Çünkü çok ağır. Şöyle bir elbise. Ay hadi gelin bunu da deneyelim. Tamam, bunu da deneyelim. Bunu beğenmedim. Bunlar hemen tüylenir gibi. Hmm, bu keten pantolonda bir kırmızı etiket. yüz yirmi T L. Bakalım. Hadi bunu da alalım. Ama buna uygun bir beden bulalım önce. Hem kamerayı tutmak hem şey yapmak çok zor. Tamam, bu olur ya. Tamam. Üst kata çıkalım. Kollarım doldu. <laughs> Kollarım gerçekten doldu. Şurada deri bir şey görüyorum. Aman Allah'ım. Hemen onu da deneyelim. Şunları hemen kabine bırakıp geleyim. Şöyle sıfır kollu kazak gibi şeyler seksen T L arkadaşlar. Bence daha uygununu bulabilirim bunları almam için. Yani bunlardan istiyorum ama daha uygununu ben bulurum gibi hissediyorum. Hmm, bunun malı çok güzelmiş. yüz dokuz T L. Şöyle kiremit rengi. Burada da hakisi var. Bunlar tabii ki de yeni sezon ve indirim yok. <laughs> Üzücü ama gerçek. Bakalım bakalım burada da yüzde elli indirim diyormuş. Ama ya bu indirimli olanları beğenemiyorum. Yeni sezonlarda çok pahalı. <laughs> Burada bir tane kot, bir elbise buldum arkadaşlar. Uzun ve sıfır kollu. Fiyatı da seksen T L. Tabii ki de hemen deneyeceğim bunu da. Sarı var bir de arkada ama sarıyı çok beğenmedim. yüz elli T L. Malı da bir tuhaf. Şurada bir yağmurluk. Lacivert. yüz T L. iki yüz liradan düşmüş. İşte yazın, yazın indirimleri başladı ama sezon yeni başlıyor. Bunu alalım, bunu da alalım. Evet, gelin biraz da yaza bakalım. Belki yazın bulabileceğim güzel şeyler vardır. seksen T L'ymiş ama malı biraz... ı-ı, malını beğenmedim bunun. Bir kışlık bir yazlık koymuşlar herhalde ki fiyatlar daha uygun göze çarpsın diye mi? <laughs> Evet, şarkı çalıyor ama umarım telif yemem arkadaşlar. Yazın kırmızı etiketleri ürünü tabii ki de. Şöyle göstereyim Afra'nın tasarımları.
Bu Koton arada bir böyle güzel indirimlere giriyor ya. Seviyorum. Yani senede iki kere ya da üç kere maksimum, pardon minimum indirim yapıyor. Şurada güzel bir yaz elbisesi var. Cıvıl cıvıl. Ne kadarmış hemen fiyatına bakalım. yüz otuz T L. Şöyle uzun. İpli. Aynen. Mesela bunlar yirmi T L'ymiş. Şöyle bir gömlek elbise var. Kollarını beğendim sadece. Çizgili olması benim gözümü çok yordu ya. Bu mesela yirmi T L. Hemen bu elbisenin fiyatına da bakalım. yüz kırk T L'ymiş. Bu da kolları. Şöyle kolları ipli bu da. Güzel indirime girmiş ya. Şimdi ne yalan söyleyeyim. Olması gereken fiyatlara düşmüşler. Tamam, o zaman aldıklarımızı denemeye başlayayım artık. Evet, artık deneme kabinine geldim ve şurada kıyafetler hepsi. Şimdi bunların hepsini teker teker deniyoruz ve bence birkaç tanesini de alıp öyle çıkacağız gibi hissediyorum. Şu pantolon mesela çok iyi. Umarım çok indirime girmezler ilerleyen zamanlarda. Bakalım, artık denemeye başlayayım. Evet, ilk kombini yaptık. Şöyle tişört kırk T L'ydi ama biraz küçük geldi bana. <laughs> Gidip bir beden büyüğü varsa ona bakmam lazım eğer alırsam. Pantolon da altmış beş T L. Şöyle belden tam oturdu. Biraz bol, rahat da. Böyle çizmelerle falan kışın güzel giyebilirim bunu. Tişört için ı-ı, tişörtü beğenmedim ama pantolon bence çok iyi. Evet, şimdi de şöyle bir iç dış takım giydim. İçi böyle askılı, dışı böyle üç düğmeli bir hırka. Her sene moda oluyorlar zaten. yüz altmış T L'ydi iç dış takım olarak. Biraz tuzlu ya. Biraz değil, bence tuzlu. Bunların biraz indirime girmesini beklemek zorunda gibi hissediyorum kendimi. Öyle ama bence girerler indirime. Pantolon aynı pantolon bu arada. Ayakkabılarım yıkılıyor. <laughs> Neyse, çıkartayım da diğer takımları deneyeyim. Yine mor. <laughs> Yine mordan vazgeçmedik. M beden yetmiş T L bir kazak. Gayet güzel kolları falan da. Beğendim yani bunu da. Belki bunu da alabilirim. Yani bir şey bula-, bir şey almadan çıkarsam bunu kesin almay-, alırım yani, öyle söyleyeyim. <laughs> Neyse, şu elbiseyi denemek istiyorum. Çok merak içindeyim o elbise için. <laughs> Bu da yetmiş T L.
Şimdi o güzel elbiseyi denedim. Gayet güzel. İçindeki body seksen T L. Kendisi yüz elli T L. Biraz pahalı elbise. Belki indirime girince alabilirim. Şöyle mini bir elbise bu arada. Şöyle göstereyim. Evet. Bunu beğendim ama maalesef. <laughs> Bir tık arari eski modellerden. İyiymiş ama biraz tuzlu. Evet, bu da son parçamdı. Şöyle sıfır kollu bir elbise, bayağı uzun arkadaşlar. yetmiş T L yazın indirimindeydi. Kaçırmadım. Bunu da alayım bari. Bir bununla zaten şu pantolonu alıyorum. Diğerleri G G. <laughs> Neyse ben bunları ödeyeyim. Çıkışta görüşürüz A V M'nin çıkışında. Evet, bu beyaz güzel elbisenin fiyatı yüz liraya düşmüş arkadaşlar. Ne kadardan düşmüş? iki yüz liradan düşmüş. Yarı, yarı fiyatına hemen hemen. Çok da güzel. Bu da yetmiş dört T L. Ne kadardan düşmüş? yüz elli liradan düşmüş. Ve bir tane kalmış. Arkada da pembe var. Aa, bu pembenin de rengi çok güzelmiş. Bakalım ona da. Fiyatı da doksan beş T L. Hem de uzun kollu. Şöyle kolları lastikli. Güzel. Koton'a gelmişken hemen takılarına da bakalım arkadaşlar. Bu arada üç al iki öde kampanyası var. Bence kaçırmayın. Güzel bir kampanya. Ben aksesuarlarını seviyorum bu arada Koton'un. Gayet güzel oluyorlar. Şöyle bakayım gözüme çarpan üç model. üç tane alayım, iki tane ödeyeyim. Bu güzelmiş mesela gibi. Ama taşları güzel. Ne kadarmış? otuz beş T L. Şu tokayalara bakalım. Bence çok havalı. Üçlüsü otuz beş T L. Belki bunu alabilirim ya. Bu kalsın bakayım. Hmm, bakalım başka. Yok ya, bunlar çok karışık geliyor bana. Renkli renkli. Beğenemedim. Yavrum bunun da teki düşmüş. Öyle. Samsun'daki Koton alışverişinde ben bunu yedi buçuk liraya almıştım yanılmıyorsam. Ya yedi buçuktu ya on beşte. Şimdi otuz lira olmuş. Vay vay vay, bayağı zam gelmiş arkadaşlar. <laughs> Bakalım güzel pazarlar var mı? Bu arada egzamalarım geri geldi. Maalesef. Her ne kadar video çekerken görünmek istemesem de, görünmesini istemesem de görünüyor. Bu ne kadarmış? elli T L'ymiş. Bunlar hep indirime girer. Şu an kasada sıraya girdik ve sizce hesabı kim ödüyor? <laughs> Gizli süper kahramanım. Neyse çok bir şey almadım zaten. İki parça. Şöyle kolumdalar.
Dışarıda videoyu kapatmayı unutmuşum. Şu an apartmana girdim. Dedim ki bari videoyu buradayken kapatayım. Güzel bir Koton alışveriş turu oldu bence. Gitmek istediğiniz başka mağazalar varsa beraber tripodumla gitmemi istediğiniz yorum kısmına yazabilirsiniz. Oraları da gezeriz sizinle beraber ki zaten gezmeye devam edeceğiz. Bugün sadece Koton'a gittim dediğim gibi. Bir de şey, izleyicilerimin yüzde yetmişi kadın, yüzde otuzu da erkek olduğu için sadece kadın reyonlarını çekiyorum. Ama erkek reyonlarını falan da geziyorum bu arada. Eğer erkek takipçilerim işte tavsiye verirsin, erkek reyonlarını da çek derseniz erkek reyonlarının da böyle beğendiğim kısımlarını çekebilirim arkadaşlar. Bu kesinlikle dediğim gibi size kalmış. Umarım videoda içinize sinmiştir. Bir sonraki videomda görüşürüz. Çok öpüldünüz.